Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim ile her şeyi sarı yapıyoruz.
<sighs> Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Her şeyi sarı yapıyoruz. Şimdi Erdem gel evime gidelim.
Tamam.
Her şeyi sarı, sarı yapalım.
Hadi gidelim.
Evimize gidip hemen arkadaşlar şey yapıyoruz.
Hadi de.
Evimize gidip yiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldik şimdi.
Ne yapayım? Ben zaman.
Şöyle gidiyoruz. Kardeşim benden daha önce girdi. Şimdi hemen böyle girdik. Bakalım bakalım benim evim nasılmış. Benim evimi merak edenler için böyle şey yapıyor. Bakın arkadaşlar, çok güzel ev ama param az olduğu için az şeyler koydum. Param çok olsa çok şeyler koyacağım. Evet, arkadaşım teleportlandı. Evet arkadaşlar, böyle şimdi her şey sarı yapıyoruz. Walls. Ay. Şimdi bu sarı olacak. Arkadaşlar yani bir daha durdurmak istiyorum ama o zaman bunu şey yapalım, çıkaralım. Sel. Şimdi şöyle bunu da sarıya boyayalım. Hep bence şey oluyor arkadaşlar. Böyle ne diyeyim? Hep böyle şey oluyor. Erdem trade atma.
Ben şey tut.
Aha, bana yemek verdi.
Ben
Yazamıyorum ya arkadaşlar. Yazamıyorum yani. Bana bir şey yazmak istiyorsunuz ya.
şey yaptım merdivenleri. Ha, bunu da şey yapayım.
Arkadaşlar ben sarı yapabildiğim şeyleri sarı yapayım. Hemen geliyorum. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar, bir tane daha konuğumuz var. Arkadaşım sınıf. Arkadaşım. Arkadaşlar hemen bir dakika. Evet arkadaşlar. Üst katı yapmayacağım çünkü en çok burayı kullanacağım. Şimdi bu şeyleri de silelim.
Evet. Şimdi ışık saçmam gerek. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun başında zaten Erdem vardı. Ama maalesef gitti. Çünkü bir şey oldu. Bir an şarjı bitti. O yüzden çekemedik. Yani ben tek başıma artık kalacağım böyle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tek başıma her şey sarı videosunu çekeceğiz şimdi. Dışarı çıkalım hemen bakalım. Bu arada arkadaşlar bakın, fosile giden bir tane benim şey var. Bakın, Rare Woolly Mammoth. Çok güzel bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? <laughs> Neyse bakalım. Oo, Neon Monkey. Tamam. Ama bizim konseptimiz sarı. Sarı bir şeyim olmadığı için bakın Petwear'da bile yok. Yani bunlar var da bana sürülecek bir şey lazım. Olmadığı için arkadaşlar bakın. O yüzden boş boş gezeceğim. Bu hangi renk? Bordo. Tamam arkadaşlar, diğer videomuz her şey bordo. Yani her şey bu fil renginde olacak. Yani çok zor seçeceğiz. Yani seçse seçse bir saatte anca seçeriz. Çünkü biz bordo bulamıyoruz. Ortaya geleyim arkadaşlar. Ya da evet arkadaşlar. Ya da böyle sarı bir şey bulalım. Orada takılalım. Şimdi gidelim. Ah be, bunlar sarı diyecektim ama değilmiş. Keşke sarı yemeğim olsaydı arkadaşlar. Sarı yemek. Yani acaba nasıl bir şey olur? Bakalım, sarı bir şey kumda oynayalım. Tatravalli sarı. Arkadaşlar. Pes yere ben de pesim.
Tahterevalliye binelim. Sarı. Şöyle binelim. Vey! <laughs> En çok kilolu benim. Nasıl? Arkadaşlar oh my god. Oh my god, bu gerçek mi? Hayal mi? Arkadaşlar. Bunun çıkması imkansız. <gasps> Arkadaşlar ben iniyorum, bilmiyorum ama herhalde bilmiyorum. Neyse. O video çıkanlar belki şanslıdır. Çünkü 9 aboneyim. 10 aboneyim, tam bilmiyorum arkadaşlar. Biraz videoyu kapatmam gerek arkadaşlar. Çok kapatmam gerek çünkü yani şey neyse kapatayım arkadaşlar. Sarı bir şey bulduğumda açarım. Allah arkadaşlar kapatamadım ya. Evet arkadaşlar, sarı bir şey bulamadım maalesef. Keşke trade challenge olsaydı. Bakın bu hayvanı trade diyecektim. Belki dinozor alırdım. Ama arkadaşlar neyse. Allah'tan arkadaşlar şey aldım. Store'lu. Bakın burada sarı bir şey zaten var ama petim sarı yok yani. Cik falan. Ne diyeyim yani. Onlar yok ama evimde arkadaşlar bir şeyler yapabilirim. Ama yani bakalım 78 liraya sarı bir şey var mı? Ya da onu alırız, rengini sarı yaparız. Çünkü yok arkadaşlar, diğer video size bağlı. Yorumları yazın, diğer video hangi video olsun? Trade mi olsun, hikaye mi olsun, tek renk hikaye mi, tek renk saklambaç mı? Yani onu düşünün siz. Ben düşünemiyorum. O yüzden size bağlı. Bu videodan arkadaşlar bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar like atıp abone olursanız arkadaşlar ondan sonra ben bu tarz videoların bayağı çok çekerim. Bakın arkadaşlar, dün attığım bir video var. En son baktığımda bir görüntüleme 2 like, yani sevmiş oluyorsunuz. Bu videoya da 3 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.